Kardeşimiz yuvadan çocuk alabilir miyim evlatlık olarak diye bunu soruyor. İslam'da evlatlık müessesesi yok. Cahiliye döneminde Araplar mahallede, sokakta bir çocuk hoşuna gider. Rengi hoşuna gider, konuşması, ifadeleri, boyu vesairesi hoşuna gider. O çocuğu sonra kendine evlatlık olarak alır. Çocuk bunun evlatlığı olur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de evlatlık olarak Zeyd bin Harise köleydi. Sonra onu kendisi evlatlık yapmıştı. Zeyd bin Harise'nin babası, amcası Mekke-i Mükerreme'ye geldiler. Hazreti Hatice'nin kölesiydi Zeyd bin Harise radıyallahu an. Sonra Efendimiz'e Zeyd bin Harise'yi Ayşe radıyallahu anha ona hediye ediyor. Amcasıyla babası Zeyd bin Harise'yi almaya geliyorlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Zeyd bin Harise'yi çağırıyor. Buna sorun diyor. Eğer kabul ederse sizinle birlikte gelsin. Soruyorlar ona. O Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tercih edince amcası babası hayret içerisinde diyorlar ki اَتَخْتَارُ الْعُبُودِيَّةِ عَلَى الْحُرِّيَّةِ. Yani köleliği hürriyete mi tercih ediyorsun? Nasıl olur da amcanı babanı peygambere köleliğe tercih edersin? Neden bizimle birlikte gelmiyorsun diyorlar. O Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i tercih ediyor. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam da Zeyd bin Harise'yi evlatlık ediniyor. Yani ona Zeyd bin Muhammed diyorlar. Muhammed'in oğlu Zeyd. Yani fulan, fulanı ibnu fulan gibi, fulan ibnu fulan gibi, falanın oğlu fa- falan gibi. Ta ne zamana kadar devam ediyor bu? Ahzab suresinin ayeti gelene kadar. وَمَا جَعَلَ اَدْعِيَاءَكُمْ أَبْنَاءَكُمْ. Yani Allah Teala ed'iya da'i, yani o evlatlıkları sizin çocuklarınız kılmadı. اُدْعُوهُمْ لِآبَائِهِمْ هُوَ أَقْسَدُ عِنْدَ اللّٰهِ. Onları çağıracaksanız babalarına nispet edin. Yani biliyorsunuz ki bu falancanın oğludur. Onu evlatlık olarak aldınız. Sizin himayenizde büyüttünüz. Babası belliyse babası belli olan birisine bu falancanın, falancanın oğludur diye, yani evlatlık alan kişinin oğludur diye onu kayda geçmek, bu şekilde çağırmak caiz değildir, haramdır muhterem kardeşlerim.
Bu ayet-i kerime geldikten sonra artık Zeyd bin Muhammed olmuyor. Yani Muhammed'in oğlu Zeyd diye çağrılmıyor. Zeyd bin Harise diye. Yani babası kimse babasına nispetle Zeyd bin Harise ve diğer insanlar bu şekilde anılıyorlar. Peki buradan hareketle şimdi bir kardeşimiz gidip yuvadan çocuk alıp bunu evlatlık yapabilir mi? Evlatlık müessesesini bir sistem olarak bu ayet-i kerimelerden de anlaşıldığı gibi İslam kaldırmıştır. Yok artık böyle bir şey. Evlatlık müessesesi. Peki neden yok? Niçin İslam bunu kaldırıyor? E nesepler karışıyor. Sonra doğru bir muamele değil. Burada bir yalan var. Yani biliyorsunuz ki bu çocuğun babası falancadır. Herkes biliyor. Ama saklanıyor bu çocuğa, diyorlar ki senin baban o değil de filancadır diye. İnsanların nesepleri değiştiriliyor. Sonra kişi kim tarafından evlatlık edindiyse o vefat edince resmi hesapta onun üzerine kayıtlı olduğundan bugün modern hukuka göre onun malından miras alıyor. İslami anlamda mirastan pay alanlar, alacak kişiler, onlar mahrum ediliyorlar, onlar engelleniyorlar. Sonra bir çocuk evlatlık olarak alınıyor. Fakat o evde kızsa evlatlık olarak gittiği evin babasına, yani erkeğine onun e, namahremliği var. Yani o evde o adamla birlikte baba diye çağırdığı, evlatlık olarak gittiği evin reisiyle arasında bir namahremlik e, durumu var. O evde onunla baş başa duramaz, oturamaz. Eğer erkekse o evin kadınına haramdır baliğ olduktan sonra. Peki bir kardeşimiz bir çocuğu almak, evinde himaye etmek istiyor. Bunun bir çaresi yok mu İslam'a göre? Şu şekilde yapılabilir kardeşlerim. Eğer bir kadın gidip yuvadan çocuk alacaksa, ki devlet de bu noktada eğer düzenlemeler buna uygun değilse bu noktada bir takım adımlar atılmalı. Ee, sivil toplum kuruluşları da bu noktada inisiyatif almalılar. Ne yapılmalı? Kişi müracaat eder. Eğer e, bir böyle ortada çocuklar varsa, fakat bunları Ebu Hanife'ye göre, rahmetullahi aleyhe göre otuz aya kadar almalılar. Yani doğumundan otuz aya kadar almalılar. Çünkü Ebu Hanife'ye göre çocuk otuz aya kadar eğer anneden süt emerse o kadının süt çocuğu olur. Süt çocuğu olur. O zaman mahremiyet oluşur. Yani bir kadın gidip yirmi aylık bir çocuğu alsa, yirmi dört aylık bir çocuğu alsa, ona süt emzirse, peki sütü çıkmıyorsa bu kadın iğne vursa, iğne yoluyla bir takım muamelelerle göğsünden süt gelse, bu şekilde o çocuğa verse yine süt anne olur mu? Evet, o şekilde de bu kadın süt anne olabilir.
Ebu Hanife'ye göre e, sütün süresi otuz aydır. İmameyn'e göre ise yirmi dört aydır. Yurdi'ne evlâdehunne havleyni kâmileyni. Bu ayet-i kerimeyle onlar amel ediyorlar, istidlal ediyorlar. Yani onlara göre yirmi dört aya kadar yirmi dört aya kadar çocuk süt emerse, Ebu Hanife'ye göre otuz aya kadar süt emerse o ailenin çocuğu olur. Yani süt çocuğu olur. Yani daha doğrusu kadının süt çocuğu olur. Peki eğer kadının bu yollarla sütü gelmiyorsa ne yapabilir? Eğer aldıkları çocuk erkek çocuksa, yuvadan erkek çocuk aldılarsa bu kadının, yani e, o çocuğu alan kadının akrabalarından kız kardeşi olabilir, erkek kar-, e, kız kardeşi olabilir. Kız kardeşi bunu emzirirse, bu çocuğu emzirirse o zaman süt teyze oluyor. Yine mahremiyet oluyor. Bu çocuk evde kalabilir. Eğer erkek çocuk alacaklarsa, erkek çocuk alacaksalar bu durumda ise o evin reisinin, yani erkeğin kız kardeşlerinden bir tanesi e, süt sütü varsa o emzirirse, bu şekilde de erkek çocuk, kız çocuk alacaklarsa, kız çocuk alacaklarsa adamın kız kardeşi emzirmeli. Eğer erkek çocuk alacaklarsa kadının kız kardeşi emzirmeli. Yani tekrar edersek, erkek çocuğu alacaklarsa bu çocuk otuz aydan Ebu Hanife'ye göre, İmameyn'e göre, Ebu Yusuf'la İmam Muhammed'e göre yirmi dört aydan küçük olmalı ve erkek çocuksa bunu kadının kız kardeşi emzirmeli. Eğer kız çocuksa da erkeğin kız kardeşi emzirmeli. Bunlar emzirirlerse ya da kadın zaten kendisi emzirirse erkek çocuğunu, o zaman problem kalmıyor. Evinde alabilirler. Kendileri evlerinde büyütürler. Buluğa erdikten sonra da onlara namahrem olmaz. Hem de bir çocuğu aldıklarından, baktıklarından, kimsesiz bir çocuğu himaye ettiklerinden dolayı da ecre, sevaba e, nail olurlar. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yetim, kimsesiz çocukları bakmayı, onlarla ilgilenmeyi ki hem Allah Resulü hem e, Kur'an-ı Hakim ayet-i kerimeler telkin ediyorlar. Bu şekilde olabilir.